Uzman Data'dan merhabalar, ben Emrecan. Bugün bu videoda sizlerle yine iki farklı indikatörü nasıl birleştirebileceğimizi göreceğiz ve bunları otomatik olarak alsat robotuna nasıl bağlayabileceğimizi öğrenmiş olacağız. Bu iki indikatörümüz SSL Channel ve CCI indikatörleri olacak. Çok basit bir birleşim videosu var. Sonuç olarak bunun sonucunda Akbank'ta ya da mesela herhangi bir hissede ya da kripto paralarda otomatik olarak alsat yaptırabileceksiniz. İnternetiniz kopsa bile, elektrikler gitse bile, bilgisayarınız kapansa dahi robotunuz otomatik olarak bulut tabanlı bir şekilde TradingView üzerinde çalışmaya devam edecek. Şimdi öncelikle açıklama kısmındaki linkten ücretsiz bir şekilde kaydolup elimize bir indikatör gelecek. Göstergelerde yalnızca davet kısmında Ultimate Strateji'yi göreceksiniz. Bir kez tıklıyorum. Şurayı aşağı kaydırıyorum. Buraya eklendi zaten. Ardından yapmamız gereken şey ayarlarına girip CTRL-F yapıyorum ve SSL yazıyorum. Bakınız SSL yazdıktan sonra şurada SSL Channel indikatörü geldi. SSL Channel'da şu ikisini tıklayacağız. Buy SSL Up ve Long Exit SSL Down. Bilenler varsa bu indikatörde iki farklı seçenek var. İndikatörün yukarı trendi veya alt trendi. Üst trende giderken alım yapsın. Alt trende giderken de elindeki pozisyonu kapatsın, yani long exit yapsın diyorum. Şimdi arka planda birden fazla al ve sat sinyali oluştu. Gördüğünüz gibi volatilitenin olduğu noktada çok güzel bir alsat yaptırtıyor. Fakat volatilite yokken onlarca alsat yaptırıyor. Yani çoğu indikatörün aynı problemi. Biz de bu yüzden bu problemi çözüyoruz. Ultimate Strateji sayesinde indikatörleri birleştirebiliyorsunuz. Al ve sat sinyallerini. Bu sayede daha doğru sinyaller alıp daha sinyal sayısını azaltmış oluyorsunuz. Sonuç olarak daha az sinyal demek daha doğru noktalardan alabileceğiniz anlamına geliyor. Yani bir korelasyon var. Şimdi SSL Channel'da al ve sat yaptırdık ve sağ üstte %343'lük bir net profit görüyoruz. Tabii bu rakamlar belirli bir zaman aralığındaki yapılan sinyaller. 500 tane trade olmuş, 551 tane. 1.78'lik bir profit faktör var. Şimdi biz bunların detaylarını zaten açıklama kısmındaki linkten kaydolduğunuzda ücretsiz olarak bunların ne anlama geldiğini anlatıyoruz. Fakat bizim amacımız Ultimate Strateji'yi kullanırken indikatörlerin al ve sat sinyallerini birleştirirken şuradaki rakamları net profit'i arttırmak, close trade'i 100'ün üzerinde tutabilmek, profit faktörü 1.5'un üstünde tutmak ve profitable ise ne kadar risk kabul edebiliyorsak yüksek tutabilmek aslında. Şimdi o yüzden biz burada SSL Channel'a girdik ve üst tarafta hafif kaydırdığımızda CCI görüyoruz bu indikatörü. CCI indikatörünün bir sürü al ve sat sinyali var. Fakat ben CCI büyüktür Moving Average'dan yola çıkacağım. 5 hareketli ortalamanın üstündeyse CCI değeri, 20 CCI değeri alım yapsın, tam tersi durumda satış yapsın diyeceğim. Fakat öncelikle ilk amacım benim alım yapması durumunu göz önünde bulundurmak. Şimdi o yüzden bakınız SSL Channel'da al yaptığımda alıyor, Ve sat yaptığında satıyor. Şimdi ben al yaptığında ve aynı zamanda CCI indikatörü de al verdiğinde almasını istiyorum. 343, 551, 1.78'de 344, 549, 1.78. Bakınız profit faktörü çok etkilemedi. İki tane trade sildi. %1'lik bir net profit artışı yaptı. Şimdi şunu anlayabiliriz. Çok güzel bir etki yapmadı. Demek ki SSL Channel ve CCI Moving Average beraber çalışıyorlar neredeyse. Yani yakın, birbirlerine yakın sonuçlar veriyorlar. Şimdi bir de üstüne mesela ben iki tane al sinyalinde al yaptırıyorum ya, iki tane sat sinyalinde sat yaptırayım. Aynı anda iki sat sinyali verilirse. Bakın 344, 549, 1.78'de 350'ye çıktı, 546'ya düştü, 1.80'e yükseldi. Yani iki farklı indikatörü birleştirmemiz çok küçük de olsa bir etki yaptı. Bunun üzerine daha da fazla indikatör koyabiliriz. Çünkü Ultimate Strateji bize bu imkanı sağlıyor. Üzerine Kaufman Moving Average'ı, Money Flow Index'i, onlarca indikatörümüz var burada. Alpha Trend, Super Trend, bilinen bütün indikatörler neredeyse. Hepsi var, hepsi test edildi, başarısı göz önünde. Tek yapmanız gereken buy ve long exit'e tıklayıp sonucu nasıl değiştirdiğine bakmak. Sonucu olumlu değiştiriyorsa onu bırakın. O strateji, bu stratejide bu indikatör olması lazım. Örneğin şu anda test amaçlı Kaufman yeşilse alım yapsın. Yani aynı anda 3 indikatörden al sinyali aldırtsın diyeceğim. Bakalım. 350, 546, 1.80'de bekliyoruz. 324, 510, 1.78. Bakınız 350'den 324'e düşürdü Kaufman profiti ve profit faktörü düşürdü. Demek ki Kaufman yeşil olursa alım yapmak mantıklı değil Akbank 1 saatlik grafikte. O yüzden kaldırıp, bakınız kaldırdım, geri getirdim bütün stratejileri ve long exit tercih ediyorum. Şu anda aynı anda 3 tane sat sinyali bekleyeceğim. 350, 546, 1.80'de. Bakın 352'ye çıktı. 40 tane sinyal sildi. 509. Neredeyse 40 tane sinyal sildi. Ve 1.81'in 1.0.01 arttırdı profit faktörü. Bakın 3. indikatör de çok başarılı bir şekilde stratejiye olumlu etki yaptı. Şu anda gördüğünüz gibi yavaş yavaş yükseltiyoruz ve arka planda bakarsanız birçok sinyal yavaş yavaş silinmeye başladı. Özellikle şurası sinyalle doluydu. Fakat artık tek bir yerden alım yaptı ve burada gereksiz satışlar yaparak bizi komisyondan kurtardı. Yani sinyalin çok fazla olması iyi değil. Ama çok az olması da iyi değil.
Onu ortalama tutmamız lazım. Bizim amacımız hep 100'ün üzerinde tutmaya çalışıyoruz. Çünkü 100 tane trade yapmış bir sonuç ortaya çıkar artık yani. Ondan sonraki 100 trade'i tahmin edebiliriz kısacası. Ama 10 trade, 5 trade'lik sinyal stratejiler düşünün. Ne olacağını tam olarak bilemiyoruz. 5 trade'de çok güzel sonuç vermiş olabilir. Ama 5 trade belki de 5 yılda 5 trade yaptı. O yüzden onu bilemiyoruz. Fakat ben burada detaylı bir şekilde strateji kurmaya girmeyeceğim tabii ki. Benim buradaki amacım sizlere farklı farklı indikatörleri birleştirerek çok daha kaliteli stratejiler oluşturabiliriz. Ve bunların backtestine bakarak da geleceğe yönelik hamleler yapabiliriz. Ve indikatörler tek başlarına evet kötü çalışıyorlar volatilitenin olmadığı yerlerde. Fakat volatilitenin olmadığı yerlerde gördüğünüz gibi alım satım yaptırtmayı engelleyebiliyoruz. Bunun ise tek yolu farklı indikatörlerden destek almak. Yani indikatörleri birleştirmek. Biz ne yaptık burada? Sadece bu kutucuklara tıklayarak sonuçları takip ettik ve mesela dedik ki alım yaparken CCI ve SSL'e baksın. Aynı anda ikisi al derse V şartı. Aynı anda ikisi al derse alacak. Satış yaparken ise SSL, CCI ve Kaufman sat derse satacak. Aynı anda üçü de sat demesi lazım. İşte bu yüzden aslında buradaki sinyaller siliniyor. Yani gereksiz bir yerde alım yapılmıyor. Örneğin ben buradan kolayca görebiliyorum ki %20'lik bir satış, %20'lik bir kar elde etmiş mesela 23 Haziran'dan beri. Şu an satarsanız %20 kar edeceksiniz Akbank'ta. Ve hala sat sinyali vermemiş. Bakınız sat sinyalini verdiği nokta ta neresi? Şuraya bakıyorum. Sat sinyalini verdiği nokta tam düşüşte vermiş. Öncesinde vermiş hatta sat sinyalini. Evet, burada işte bunu görebiliyoruz ama ben burada mesela yaklaştırırsam hatalı sinyalleri de rahatlıkla görebiliyorum. Örneğin bakınız şurada yükseleceğini öngörmüş ve %1'lik bir kazanç elde etmiş. Fakat burada da aynı şekilde yükseleceğini öngörmüş. Yaklaşık %2'lik kaybettirmiş. Bizim şimdi elimizde onlarca farklı indikatör, yüzlerce sinyal var. Biz ne yapacağız? Şu aralıktaki sinyalleri de farklı indikatörlerden al ve sat noktalarına destek sağlatarak silmeye çalışacağız. Mesela biz burada detaylı bir şekilde strateji testine de bakabiliriz aynı zamanda. Gördüğünüz gibi çok güzel bir aslında oran var. Fakat Akbank'ın ciddi yükselişinden dolayı uçmuş fiyatlar, yani mavi çizgi yeşil çizginin altın üstünde kalmış. Biz zaten daha stratejimizi bitirmedik. Burada bitirebiliriz de. Tamamen sizin riskinize bağlı. Mesela ben bunu açıkçası şu anda çok daha detaylı fark etmiyorum ama güvenli gözüküyor mesela. Tabii daha da detaylı bakmamız lazım. 500 tane işlem çok fazla, çok fazla alsat yaptıracak. Ama dediğim gibi mesela şurada bir alım yaptırmış, şurada sattırmış. Çok güzel. Düşüşlerden aldırtmıyor hiç. Onu fark ettim. Düşüşten aldırmıyor.
Açıkçası hoşuma gitti ama daha da geliştirilebilir. Şimdi ben size tabii şeyi göstermek istiyorum. Nasıl otomatik olarak alsat yaptırtabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Şöyle mouse'u götürüyorum. 3 noktaya tıklayıp alarm ekle diyeceğiz. Ve şuradan 3. seçeneği sadece emirleri gerçekleştir diyorum. Mesaj kısmına girip burayı temizleyip sizde özel verdiğimiz bir mesaj metni var. Onu buraya yapıştıracaksınız. Ardından bildirimlerde webhook URL'sini gireceğiz. Onu da veriyoruz. Oluştur diyorsunuz. Tek bir alarmla otomatik olarak ne zaman al ve ne zaman sat sinyali gelirse al sat yaptırabiliyorsunuz. Şimdi birçok kişi soracaktır. Ben sadece indikatörlere göre mi al sat yapabiliyorum? Ben kar aldırtmak istiyorum. Yani take profit noktaları belirlemek istiyorum. Elbette hem take profit hem piramitleme hem stop loss hepsini bu indikatör üzerinden entegre edip uygulayabiliyorsunuz. Örneğin şurada %20'lik bir fiyat artışı olmuş. Siz bu %20'lik fiyat artışında %5'te, %10'da, %15'te, %20'de karlar aldırtabilirsiniz. Şuradaki Risk Management, Progressive Long Take Profits var. Mesela TP1 %2'de %25'ini sat, %4'te %25'ini sat, %6'da %25'ini sat, %4'te pardon %8'de tamamını sat, kalan her şeyi sat dedirtebiliyoruz. Gördüğünüz gibi birçok şey yapılabiliyor bu indikatör sayesinde ve tamamen bir strateji indikatörü. Geçmişine yönelik aynı şeyleri yapsaydınız sürekli, matematiksel olarak çalışsaydınız sonucu da görebiliyorsunuz. Bir strateji testini detaylı bir şekilde. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Bizleri TradingView ve YouTube'da uzmandata yazarak aratıp abone olup takip ederseniz en büyük desteği sağlamış olursunuz. Eğer bu videoyu da beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Aklınıza takılan şeyler varsa yorumlarda yine yazabilirsiniz bizlere. Ekibimiz en hızlı şekilde sizlere dönüş yapacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Çok teşekkürler. Başarılı trade'ler.